Daha iyiyim insan, tamam, korkmana gerek yok. Terminator, sakın gittiği düşün. Ya abicim Allah Allah dedim sana. Benim gitmem lazım. Lady'yi görmeliyim. Hem sen de iyisin. Yani merak ediyorum. Ne zamandır görmüyorum onu. Terminator, daha bir bölüm önce resmen ölümden döndüm ya. Görmüyor musun? Yaralandı yatıyorum. Abini böyle bırakıp bir kızın peşinden mi gideceksin?
Evet.
Kendi kardeşini bırakıp öz kardeşini sırf Lady'nin peşinden gideceksin.
Tabii.
Yani Lady'yi abinden daha çok seviyorsun.
Tabii. Yok yani yok abicim, saçmalıyorsun ya, Allah Allah. İkisi aynı şey değil lan. Karıştırıyorsun saçma sapan. Ya abicim veteriner çağırdı Sezai. Sen iyileştin. İyisin. Ben intikamımı aldım. Babamı öldürenleri öldürdüm. Tamam işte. Artık geriye ne kaldı? Lady ile kapışmak. Kaçtığımız gün niye gelmemiş? Öğrenmem lazım.
Allah'ın inatçısı. İlla gideceksin değil mi? Ya Ferhat ölmediyse, ya seni tekrardan yakalar da kafese kapatırsa?
Ya merak etme, Ferhat bana hiçbir şey yapamaz abicim. O adam tıraştan ölmüştür zaten. Sen şimdi burada kal. Ben gidip Lady'yi göreyim. Tamam mı? Şş, oğlum zaten ölmezsin herhalde.
Terminator, oğlum bak, başına bir iş gelirse beni sakın, sakın oralara kadar yorma. Yaralıyım zaten.
Ha merak etme abicim, yorma. Ben geliyorum abicim. Geliyorum.
Lan trollendik be. Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. He, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biliyorsunuz bir önceki bölüm abim dayak yedi.
Burayı saymayın ha.
Ben dayak yemedim. Babamın katillerini öldürdüm. Lakin abim biraz tırt olduğu için dayak yedi.
Sesini yükselteyim arkadaşlar.
Terminator!
Tamam lan tamam, Allah Allah, çok yüklediler ondan dayak yedi. Yanlışına bakmayın siz. Bayağı bildiğin dayak yedi. Bense babacığımın intikamını aldım. Şimdi gitmem gereken bir yer var.
Durun. Arkadaşlar videoyu durdurun. Ve şu anda buradaki video çektiğim kanala gidip bir abone olup like atabilir misiniz? Şu Oyun 30 kanalına kim abone olmaz ya? Buna abone olup bildirimleri açıp like atıp buradaki Pitbull'un hayatının hepsini izleyip bütün videolarını izleyebilirsiniz. Komple güvenli güvenli bir şekilde izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Ama bu arada benim kanalıma da abone olun ha. Kanalımın adını zaten biliyorsunuz. Tamam, söylemeye gerek yok. Ben direkt kapatayım. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay. Nereye basıyorsun?